Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynayacağız. FIFA oynayacağız. Ben e, ilk öyle şu, şu paketi açalım bakalım ne verecek. Bakalım, bekliyoruz. Oyuna ne oldu ya? Ne oldu öyle? Ya bu ne ya? Keltoş verdi. Çok kötü oldu ya arkadaşlar. Gidelim mağazaya. Takaslar dedik şöyle. Bir sonrası geldik. Şuradan böyle bir şey alalım. Bakalım başka ne var. Şuradan iki bin beş yüz cevherimizi alalım. Aldık. Bu arada arkadaşlar yeni etkinlik gelmiş. Size de gelmiş mi yorumlara yazarsınız. Şöyle doksan beş yüz bir açalım. Açtık. İnşallah buradan doksan dokuz açalım. Açtık. Bakalım ne çıkacak. Evet, açalım. Bakalım. Hollanda. Bu kim? Oh, oh my god. Oh! Oha lan! Lan bu ne lan? Oha, en şanslı paket. üç bin cevherlik paketten yüzlük. Oha! Böyle bir şey mi olur arkadaşlar? Yuh! doksan beş yüz birden yüzlük karakter çıktı ya. Bir benden şanslısı yok ya bu dünyada. Ciddi söylüyorum ya. Oha lan! Böyle bir şey mi var? Arkadaşlar böyle bir şey yok, imkanı yok. Böyle bir şeyin olma ihtimali yok ya arkadaşlar. Nasıl oldu ya bu, anlamadım gitti. Oha! Kardeşime söyleyeceğim. Şu an kardeşim yanımda değil. Aşağı katta. Şu an ben üst kattayım. Arayayım şöyle bunlardan da. Oha, inanamıyorum ya arkadaşlar. Yok artık. Böyle şey mi olur? İmkanı yoktu ya arkadaşlar.
Takım bir şöyle. Oha lan. Kimin yerine değiştireyim ben şunu? Yüz gün! Yüz gün! Yüz gün! Oha! Yüz gen olmayı başardık. İşte bu. Hayalimi kurduk. Eh, yüz geniz. İnanamıyorum. Oha lan. Böyle şey mi olur? İmkansızı başardık arkadaşlar. iki bin cevherimizi alalım şuradan. Oha, hala inanamıyorum ya arkadaşlar. Böyle şanslı hesap mı olur ya? Gerçekten diyorum ha. Oha lan. Böyle şey mi olur ya? Şuraya gidelim. Tamam bakalım. Bunu satalım. Oha ya arkadaşlar. Böyle şey mi olur? İmkansız başardık. Arkadaşlar bekleyin. Oha lan. Hala inanamıyorum. Oha. Oha inanamıyorum. Oha lan inanamıyorum. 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 Oha inanamıyorum ya arkadaşlar. Oha inanamıyorum. Kardeşimi de çaldım. Oha yüz gün olduk arkadaşlar. Oha. Oha arkadaşlar inanamıyorum ya. İmkansızı başardık. Ve sonunda yüz gen olduk ya. Hayalimi başardım. Oha. Yuh. Böyle şey mi olur ya? üç bin elmaslık paketten yüzlük karakter. Yuh ya. Bu kadar sevinmezdim ya arkadaşlar. İlk defa bu kadar seviniyorum. Oha. Oha.
Arkadaşlar bunun altına sizler bu videoya yüz like gelmesini istiyorum. Şu lan. Hala inanamıyorum ya. Oha ya arkadaşlar. Ef, şimdi efsaneler listesi oynayalım. Oha arkadaşlar. Videoyu erken bitireceğim. on iki dakikaya bitiririm. Oha ya arkadaşlar. Hala inanamıyorum. doksan beş yüz birden yüzlük oyuncu. Yok artık. Hollanda yazdı ya, ondan bildim ya. İkon çıkarttık ya arkadaşlar. Şu an hala inanamıyorum. İlk defa. Oha. Hala inanamıyorum. Hala. Oha. Oha ya arkadaşlar. Şimdi görev tamamlayalım. Bakalım. Arkadaşlar hala inanamıyorum. Siz çıkarttınız mı? Yorumlara yazarsınız. Siz maksimum kaç gün oyuncu çıkarttınız? Yorumlara yazarsınız. O kadar şanslı olduğumuzu bilmiyorduk. Bunları da yapalım. Oha. Maçımızı da oynayalım. Oha. Bu kadar şanslı insan var mı ya? Siz ne çıkarttınız doksan beş yüz birden? Bakalım yorumlara yazarsınız. Ee, yorumlarınızı, bütün yorumlarınızı kalplayacağım. Aa, atamadık. İlk defa yüzlük oyuncumuz oluyor ya. İlk defa değil ama şey, yüzlük oyuncu çıkartıyoruz demek istedim.
Bugün gelmişti ya tam. Nasıl olur? Gol atalım birazcık da. Sol kanatta değiştireceğim ya ben. Sırneşkeri satalım bir. Satmışık zaten pazarda. Salah'ı da. Şut. Hayır. Gol. Boş kale yaptım ama. Hiçbir şey olmaz. O oynayalım şöyle. Arkadaşlar bu arada abone olmuyorsunuz. Hala on üç abone ya. Mesela ben kardeşime abone oluyorum, like atıyorum. Siz de atsanıza. Ne oldu ya? Offside dedik. Bakalım. Oynayalım şöyle. Çalım attık. Pas verdik. Oo, mükemmel bir gol. Şu gole bakın ya. Kaleci de var ya. Zıplamıyor. Çünkü yetmiş dokuz geldi. Çıktı. Salah, Rabiot. Pasımızı verdik. Levo. Levo. Pas verdik. Dani. Levo'ya verdi. Şimdi Rabiot. Çalımı attı. Aa. Şöyle. Kaç kaç kaç. Ha. Oy kastı ya. Abi ne ya?
Şöyle atalım. Ve gol. yüz birlik Van Dijk. Şöyle gidelim. Galiba kazanacağız çünkü üç sıfır diyoruz. Gidiyoruz. Salah'ı bir daha da gol gelir mi? Haydi. Haydi bir daha da gol. Haydi ya. Pas verdik. Hayır. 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 Hayır, hiçbir şey olmaz. Kazandık. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Çünkü erken bitirmek zorunda kaldım. Çünkü efsane yüzlük oyuncu çıkarttık. Ee, erken bitirmek, bitirmek e, zorunda kaldım. Ee, üzür, özür istiyorum arkadaşlar. Ve görüşürüz.